Misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. ADEM bir ailesi olarak her günümüzü dolu dolu geçire, geçirmek için usta öğreticilerimiz ve kursiyerlerimizle birlikte çaba gösteriyoruz. Dokundukları her şeyi bir çiçek bahçesine çeviren zekaları, güçlü duruşları ve başarılarıyla her daim bize ilham olan kadınlarımızın takdir edilmeleri ve onurlandırılmaları çok önemlidir. Sosyal yaşamda var olan kadınlar küçük kız çocuklarını dahi rol model olmaktadırlar. Bu sayede toplumlar değişir ve gelişirler. Biz de kurumumuzda yüreklerine dokunduğumuzun kursiyerlerimizin başarılarıyla gurur duyuyoruz. Onların başarılarını kutlamak için hep birlikte bugün buradayız. Ben sahneyi bugünün mimarı kursiyerlerimize bırakıyorum.
Bir koordinatörümüze teşekkür ediyoruz. Altın madalya kazanan kursiyerimiz Arzu Demirtaş, Amine Kılıç'ı sahneye davet ediyorum.
E, kuru sebze meftunesi yaptım. Çok güzel geçti. Bir on beş gün boyunca çalışma sürecimiz oldu. Buradan Selma hocama, Gülsüm Hanım'a ve Songül hocama çok teşekkür ediyorum ve arkadaşlarıma.
Sizin için nasıl geçti ve ne yemek yaptınız?
Ben çok mutlu oldum. Ee, şey ayva meftunesi bir de mıkaşırlı bulgur pilavı yaptım. Eski yöresine ait.
Teşekkür ederim.
Ne yaptınız? Sizi tam duyamadım. Meftune.
Ben de meftunesi ama ben şey ayva meftunesi.
Evet, Diyarbakır zaten yemeğiyle çok her anlamda çok kadim bir şehir. Kültürümüz çok zengin. Müsaadenizle arkadaşlar şöyle marifet iltifata tabi arkadaşları biraz e, eminim çok güzel şeyler yapmışlardır. Bu kurumda ve Diyarbakır'ımızdaki hakikaten yemek kültürü çok zengin. Ee, ancak sizlerden, yani tüm kadınlarımızdan, tüm e, arkadaşlardan ricam şu. E, biraz yemek kültürümüz e, geriye mi gidiyor? Hani eski yemekleri unutuyor muyuz? Bunu yapmayalım. Hani çocuklarımıza zorla da olsa bazen bir bakıyorsunuz ki ay yemez dediğimiz şeyi o kadar güzel yiyorlar ki hem e, sağlıklı beslenme açısından hem de e, kültürümüzün yaşaması açısından çok önemli yemek kültürü. Bunu yaşatıyoruz ama biraz daha bilinçli yaşatalım diye düşünüyorum. Huzurunuzda arkadaşları tebrik ediyorum Gülsün Hanım ve diğer arkadaşları da başarılarınızın devamını diliyorum.
Arzu Demirtaş. Bunu da ben vereceğim, öyle mi? <laughs> Önce bunu takalım o zaman. Tebrik ediyorum. Şöyle. Tebrik ederim.
Eskiyle yeniyi buluşturmak daha güzel.
Eski yeni. Eski her şey güzel, değil mi?
Yenilemek.
Başarılar diliyorum.
Diyarbakır'da tescillenmiş kırık yemeğini yaptım. Herkes de beğendi. Kursta da yaptık. Hocalarımız da çok beğendi. Emeği geçen başta Selma hocama çok teşekkür ediyorum. Gülsüm Hanım'a ve Songül hocama çok teşekkür ediyorum. Ve buradan bir şey daha söylemek istiyorum. Hani diyorlar ya, başarılı erkeğin arkasında muhakkak bir kadın vardır. Halbuki tam tersi de olabilir. Başarılı kadınların arkasında da muhakkak bir erkek olmalıdır.
Ee, Kars yöresine ait hangel yaptım. Çok başarılı geçti. Ee, aklımızda böyle bir şey yoktu. Selma Hoca teşvik etti. Ona teşekkür ediyorum. Bütün hocalara teşekkür ediyorum. Hocam iyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum.
Hocam. Hûn hemû bi xêrê hatin. Ez Mizgîn Oterim. Me ez di aşçılık kursî de me. Min nizanîbû gav yarışma heye. Ez hatim hocam Selma Hoca ji min gav heye. Tama destê te pir xweş e. Min çê min irûq çêkir, min şorbe çêkir. Sûriye yemekî min çêkir. Û pir xweş derket, gişa begem kir. Û ez pir hoca xwe spas dikim û we jî gişa spas dikim. Çepikek mezin ji hocam xwe re. Kurmancî xeber.
Ez ji Sûriyê me, ji Kobanê hatime. Ez Selma Xoca pir spas dikim. Her tiştê ji dest wê derket ji me re kir.
Nava xwe.
Nêvê xwarina min min kebsê çêkir. Xwarina Siûdî Erebistanê min çêkir. Û min fetê ew min efwan min ew çêkir. Min fetûş çêkir. Û me nizanibû tişkî wanî xweş e û ez Selma Xoca pir spas dikim û em diriya wê re gihîştine vê derkê û her kesî teşekkür dikim hazir bûn ser serê min ser çavê min.
Evet, ben de kısa bir konuşma yapayım müsaadenizle. Ee, kıymetli kursiyerlerimize başarılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bizler de vakıf olarak gurur duyduk. Ee, aynı zamanda usta öğreticilerimiz, Allah razı olsun emeklerinizden dolayı. Kıymetli koordinatörümüz Gülsüm Hanım, çok teşekkür ediyoruz. Her şey kadınla mümkün diyoruz. Gördüğünüz gibi istedikten sonra başaramayacağımız şey yok. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Ee, her zorlukta da her zaman yanınızdayız biliyorsunuz. Ee, İnşallah bir sonraki başarı töreninde, ödül töreninde görüşmek üzere diyorum. Teşekkürler.
Görmek benim için büyük bir gurur. Onların her birinin ilerleyişine tanıklık etmek bir eğitmen olarak en büyük mutluluğum. Bu süreçte her zaman yanımızda olan, desteğini hiçbir zaman esirgemeyen koordinatörümüz Gülsüm Hanım'a ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Katkıları bizim için çok kıymetli. Başarı gösteren tüm öğrencilerimi yürekten tebrik ediyorum. Hepinizle gurur duyuyorum.